Herkese haber verin, hacet namazını kılsınlar, bizi Allah'tan sorsunlar. Boy abdesti alıp hacet namazını kılıp bizi Allah'tan sorsunlar. Sevgili kardeşlerim, şüphe üzerine bu dünyada yaşanmaz. Şüphesi olan buraya gelmez. <clears throat> Gelmesini de istemeyiz. Ancak Allah'tan sorup da doğruyu görürse o zaman gelmesi gerekir. Sevgili kardeşlerim, Allah ile olan ilişkilerinizde Allah'ın her zaman sahibimiz olduğunu en güzel şekilde idrak etmelisiniz. O Allah. Biz onun bu devirdeki Resulüyüz. Bu konuda aranızda şüphesi olan birisi varsa bir daha buraya gelmesin.